Çok özel karakterlere sesinizle can verdiniz. Çok küçük yaşta üstelik başladınız seslendirmeye. Çok da zor bir sanat dalı düşündüğümüzde pek çok şeyi kontrol edebilmeniz lazım. Daha okuma yazma bilmeden, henüz öğrenmeden seslendirme yaptığınızı biliyorum. Ama tabii ki çok büyük bir yeteneğiniz varmış diye düşünüyorum. Bize biraz anlatır mısınız? Nasıl başladınız? Kim vesile oldu? Nasıl devam etti?
Şimdi ilk önce o okuma yazma bilmediğim dönem, ilk şehir tiyatrolarındaki ilk oyunum Shakespeare'in Macbeth oyunu, Banquo'nun Hayalet Çocukları. Teyipten sesleri geliyor. Ama işte dediler, demişler daha doğrusu anneme, Nilgün 2-3 satır söyleyecek. Annem demiş ki okuma yazma bilmiyor ki, daha okula gitmiyor.
Hı hı.
Ben ezberleteyim demiş. Ezber kabiliyetim galiba o günden belliymiş.
Ay.
<laughs> Ezberledim, hiç unutmuyorum. Yani dün gibi hatırlıyorum. Gene İstanbul Radyosu'na gittim. Böyle mikrofonlar sabitti eskiden. O yüzden beni iskemlenin üstüne çıkardılar. Orada sesimi aldılar. Çünkü öyle stüdyolar falan yoktu o zamanlar. Yani bir iki tane belki nadir vardı.
Hı hı.
Ben tabii çok küçüğüm.
Hı hı.
Sonra da bir ilk dublajım da bir reklam filminde oynamıştım. Orada kendimi konuştum. Gene öyle sandalyenin üstüne çıktım. Bu sefer bir stüdyoda. Boyum yetişmiyordu çünkü. Sonra dediğim gibi tiyatrodan para kazanılmadığı için mutlaka tiyatrocular bir ek iş yapmak zorunda kalıyor. Bu tabii çok üzücü ama bize de yeni bir meslek kazandırdı. Hoş bunu yurt dışında da seslendirmeyi zaten tiyatro sanatçıları, sinema sanatçıları yapıyor.
Hı hı.
Sanatçıların yapması gereken bir iş çünkü.
Hı hı.
O zaman tiyatroda herkes işte dublaja gidiyorum, yarın sen hangi stüdyosun? Herkes böyle konuşuyordu. Biz de 2-3 genç kız merak ettik. Dedik ki ne bu dublaj?
Hı hı.
İşte yabancı filmleri, yerli filmleri seslendiriyoruz. Hadi siz de gelin dediler. Sizi de başlatalım. Rahmetli Özdemirhan. Gittik stüdyoya. Biz zannediyoruz ki konuşacağız. İşte önümüzde ama tabii o zamanın dev dublaj sanatçıları Adalet Çimcoz, Abdurrahman Palay, Hayri Esen, Jeyan Mahfi Ayral, Nevin Akkaya.
Hmm.
Yani onları seyrettik akşama kadar. Bu inan ki bir hafta sürdü. Bir hafta sabah gidiyoruz, akşama kadar seyrediyoruz.
Hı.
Çünkü hiç unutmuyorum çünkü yaz dönemiydi. Sadece Rumeli Hisarı'nda oyun vardı, provamız da yoktu.
Hı hı.
Sonra okul tabii bir hafta sonra işte Özdemir abi dedi ki gel bakalım Nilgün şurada evet efendim de dedi.
Aslında bir okul yani öğrenmişsiniz değil mi?
Evet efendim dedim. Sonra o iki kelime üç kelimeye çıktı. Derken bir gün bir çocuk konuşmak gerekiyordu. Bana konuşturdular. Aa çok güzel, bu sefer önüm açıldı. Ben Türk sinemasındaki bütün çocuk yıldızları konuştum.
Çocukları. Hatta erkek çocukları bile siz konuşmuşsunuz değil mi?
Tabii Sezercik, Yumurcak, yani İlker İnanoğlu, Gülşah, Küçük Ceylan, yani Menderes Utku, konuşmadığım çocuk yıldız kalmadı gibi bir şey.
<laughs> Evet. Aa.